Merhaba. Bugün bizler için küçük ama Alice için çok büyük bir gün. Çünkü kendisi artık toprakla, ağaçlarla, açık havayla tanışmaya başladı. Zamanı gelmişti. Çünkü Ağustos sonu, hadi bilemediniz Eylül başında tıpkı geçmiş dönemlerde olduğu gibi o da doğaya dönecek, doğaya kavuşacak. Öncelikle isterseniz neden şimdi değil de Ağustos sonu ya da neden bekliyoruz ya da neden böyle kafesvari bir ortam var, onu kısaca özetlemeye çalışalım ki ilk defa izleyen arkadaşlar yanlış anlamasınlar. Ee, sincaplar doğaları gereği oldukça ürkek canlılardır. Bir sincabı, hatta doğada büyümüş, doğada bu doğmuş büyümüş, yetişkin, güçlü, sağlıklı bir sincabı bir ormandan alıp başka bir ormana bıraktığınız zaman sudan çıkmış balığa döner. Çünkü ortamcıdırlar, kendine ait bölgeleri vardır. O bölgenin dışına çıktıkları zaman ciddi derecede ürkek olurlar. Ne yapacaklarını bilemezler. Kaldı ki gerek şu an arkada <laughs> seslerini duyduğunuz Arven, gerekse Alice gözlerini elimizde açtılar. Yani doğanın ne olduğunu tanımıyorlar bile. Dolayısıyla onları harala gürele, hadi onlar yetişkin oldu artık doğaya bırakalım yapamayız. Öncelikle uygun mevsim beklemek zorundayız ki sincaplar için uygun mevsim yemek topladıkları, yuva yaptıkları zaman olan Ağustos sonu, Eylül başı, hadi bir ihtimal Eylül sonuna kadar geçen dönemdir. Bu dönemde doğaya bıraktığınız zaman ki yine seçimi çok uygun yapmalısınız, bırakacağınız yeri çok dikkatli seçmelisiniz. Bunu yaptığınızda doğaya adaptasyonları çok daha kolay olur. Onun haricinde gerçekten e, biraz ölüme terk etmiş olursunuz farklı mevsimde bırakırsanız. Her neyse, e, Alice'in zaten böyle yavaş yavaş ürkekliği üstünden gidiyor arkadaşlar. Umarım ki e, bu dönemde biz buradan Alice'i ve Arven'i bırakacağız. Ama ülkemizin dört bir yanında çeşitli sebeplerden e, doğadan kopartılmış sincaplara ilgilenmeye çalışan, bir şekilde yolları kesişen ama resmi görevli ama bir şekilde bireysel olarak ya kesilen ağaçlardan çıkan ya da yuvasından düşen sincaplara e, verdiğimiz bilgiler doğrultusunda sağlıklı bir şekilde bakmaya çalışıp onları doğaya salmak için Ağustos ayını bekleyen arkadaşlarımız var. Umarım ki onların görüntülerini de hep birlikte paylaşacağız arkadaşlar. Çünkü benim her yerden sincap getirtip e, sıkıntılı sincapları burada bakma imkanım yok. Özellikle ulaşım zaten son derece zor. Dolayısıyla en azından e, pek çok tanımadığımız, sizler gibi videolar vesilesiyle tanıştığımız insanlar da bu sincapları doğaya kazandırmak için özveriyle mücadele ediyorlar. E, ben daha kolay olsun diye biliyorsunuz böyle bir ortam hazırladım. E, toprağın bulunduğu, e, yeşilliklerin bulunduğu, meşe çalılarının bulunduğu, e, açık havayı, güneşi hissedebilecekleri, dolayısıyla doğaya döndükleri zaman e, çok böyle apışıp kalmayacakları bir ortam hazırlamaya çalıştım. O yüzden en azından ilk etapta burada bunlarla tanışıp daha sonra doğada gördükleri zaman en azından biraz aşina olmuş oluyorlar. Peki Alf niye doğaya dönemiyor arkadaşlar? Onun da hemen açıklamasını yapalım. Çünkü ben Alf'le ilgilenmeye başladığım zaman sincap nedir bilmiyordum. Yani sincapların işte üç aylık dört aylık olduktan sonra maksimum toprakla tanışması, ağaçları görmesi gerektiği, açık havayı, güneşi hissetmesi gerektiğini bilmiyordum. Sincap, sincap nedir onu bile bilmiyordum ki hala bilen yok ülkemizde.
Dolayısıyla e, şimdi Arven'e yaptığımız gibi, şimdi Alice'e yaptığımız gibi, nerededir kendisi de göremiyorum. Alice'e yaptığımız gibi onları, heh, buradaymış, e, doğaya alıştırma şansım olmadı. Dolayısıyla Alf böyle muhallebi kıvamında bir çocuk oldu gördüğünüz gibi. E, sincap nedir ne değildir öğrendiğim zaman da zaten artık evde neredeyse yıllarını geçirmişti Alf. Dolayısıyla artık doğa nedir? Doğaya adapte olma şansı hiç yok Alf'in. Alf de aynı şekilde bir yerden bir yere gittiğinde ciddi derecede ürker kalır böylece. E, son derece zordur bütün sincaplar için ortam değişikliği. Alice biraz böyle çekiniyor, onu fark ettim. Ee, biraz da böyle meraklı, ortamı çözmeye çalışıyor. Bir bıldırcınlarımızla atıştı biraz. Bıldırcınlarımızın sesini duyuyorsunuz zaman zaman videoda. Ee, biraz onlarla atıştı ama şu an sanki biraz daha toparlamış, biraz daha iyi gibi. Ee, çok değil. Yani hadi üç buçuk bilemediniz dört aylık bir zaman sonra hem Alice'i hem de Arven'i doğaya uğurlayacağız arkadaşlar. Geçtiğimiz yıl örneğin hemen ilk akla gelen Bonibon'u uğurladığımız gibi. Bakar mısınız tiplere? Bazen şu yorumlar geliyor. Onlar doğa hayvanı. Yani doğanın gereği budur. Bırak ölecekse ölür. Öyle değil işte. İnsanın doğaya müdahale ettiği noktada başka insanların müdahalesi olmadan bu hayvanlar sağlıklarına kavuşamıyorlar. Bırakın ölsün diyemiyorsunuz. Arven satılmak için yakalanmıştı. Ee, Alice de kesilen bir ağaçtan çıktı. Her ikisinde de insanın müdahalesi vardı doğaya. Dolayısıyla başka insanların müdahalesiyle tekrar doğaya dönmeleri gerekiyor. Yani insan müdahalesiyle doğadan kopartılmış bu hayvanları doğanın gereğidir diye ormana bırakmak cahilliktir, başka bir şey değildir. Maalesef bunu çok sık yaşıyoruz. Onları korumak için maaş alan kişilerden çok sık yaşıyoruz. Gelen mesajlar genelde şu: aradık, dediler ki ormana bırakın, yapacak bir şey yok. Ya nasıl yapacak bir şey yok? Sen bu hayvanları korumak için maaş alıyorsun zaten. Korumak zorundasın. Ormana bırak olur mu? Maalesef ülkemizde bir rehabilitasyon merkezi yok. Yani e, pek çok hayvan için aynıdır da ben sincaplarla içli dışlı olduğum için bunu net olarak söyleyebilirim sizlere. E, bulunan sincapların ya da işte e, çeşitli sebeplerden el konulan sincapların doğaya adaptasyon, adaptasyonlarını sağlayacak, adapte olmalarını kolaylaştıracak bir ortam yok. Resmi olarak bir ortam yok. Çok büyük eksikliktir bu. Her canlı muhakkak faydalıdır. Her canlının korunması gerekir. Ama sincapların artı bir özelliği vardır. Hepiniz biliyorsunuz bunu. Onlar ağaç fabrikalarıdır. Gördüğünüz tohumları, gördüğünüz meyveleri sürekli olarak toprağa gömüp yenisinin çıkmasını sağlarlar. Bunu hepimiz biliyoruz. Videolarda defalarca bunu gösterdik. E, dolayısıyla bir kat daha önem verilmesi gerekmez mi? Özellikle doğanın korunması, ağaçların çoğalması açısından ama yok. Ne uzmanı var, ne rehabilitasyon merkezi var. Hiçbir şey yok arkadaşlar.
Anam benim oğluma bak, dombalaş oldu iyice. Burada Arven'den kaçarken artık biraz <laughs> kilo verir. Bölmeyi yapmak zorundaydık arkadaşlar. Yani videonun başında da söyledim. Ee, kafesvari bir ortam var ama bu onların sağlıklı bir şekilde doğaya dönmesi açısından gerekli. Keyfim için burada değiller. Bakımları gerçekten oldukça zor. Arven gel. Kızıma fındık vereceğim kızıma. Kızıma fındık vereceğim hadi. Benim aşkım. Arven'in yemliği burada biliyorsunuz. Rahat bir şekilde açıp yemeklerini, sularını koyabiliyorum. Suyu da azalmış, onu da az önce gördüm. Ee, dolayısıyla emin olun onların sağlığı açısından, onların yeniden doğaya dönmeleri açısından oldukça uygun bir ortam var burada. Hatta daha önce pek çok kez söyledim. Yani saçma gelebilir sizlere ama e, bir sincapın rehabilite edilmesi ve ormana dönmesi açısından, doğaya dönmesi açısından e, bekleyebileceği dünya üzerindeki en uygun ortam burası. Bütün kliniklerin web sayfalarına bakabilirsiniz. Hepsinde genelde e, betonlar içerisinde, kapalı alanlar, klinikler içerisinde e, yapılmış kafesler var. O kafeslerde bakmaya çalışıyorlar. E, dolayısıyla böyle bir ortam yok. Umarım ki çok daha güzeller olur. Umarım ki böyle bir ortama hiç gerek kalmaz. Ben farklı işlerle uğraşırım. E, onlarla uğraşmak için maaş alan kişiler onlarla uğraşır. Ben de kendime zaman ayırırım arkadaşlar. Benim için çünkü şey değil bu. E, Arven'le uğraşmak, Alice'le uğraşmak, onları doğaya kazandırmak yerine farklı şeyler yapmayı şahsen tercih ederim. Alf'le vakit geçirmek, Alf'le birlikte bir şeyler yapmak benim daha çok hoşuma gider. Çünkü üzülüyorum. İster istemez hepsiyle bir duygusal bağınız oluyor. Her ne kadar onları doğaya bırakmak işin doğru olan kısmı olsa da bırakıyorsak da yine de üzülüyorum. Bu da ciddi derecede rahatsız ediyor beni. Arven! <laughs> Anam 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 parçalayacak. <laughs> Şu da var arkadaşlar, bunu da lütfen unutmayın. Genelde geliyor çünkü maalesef onca uyarıya rağmen videoları bilmeyen, izlemeyen, görmemiş arkadaşlar. İşte sincap aldım bana bir türlü alışmadı. E, sincap aldım işte bana yaklaşmıyor, saldırıyor. E çünkü sincap. <laughs> Yani e, şey değil, balık değil, muhabbet kuşu da değil. E, doğası, doğası gereği saldıracaktır. Dedim ya size, Alf farklı. Alf bir şekilde hiçbir şey tanımadan, görmeden e, böyle mülayim bir çocuk oldu. Ama satılan sincaplar zaten ormanlardan yakalanıyor. Yabani sincaplar işte evcil diye, ev üretimi diye maalesef kekliyorlar milleti. Onlar da işte hadi alalım, e, para veriyorlar. Dolayısıyla o parayı kazanmak için yeniden yüzlercesi binlercesi ormanlardan yakalanıyor. Ve çok daha fazlası işte satılanlardan çok daha fazlası istiflendikleri kafeslerde maalesef acı içinde ölüyorlar. O verilen para yüzünden. Yani bir tane sincap alınıyor, o sincap alındığı yerde ölüyor ama o sincap için ödenen para, para yüzünden onlarcası daha toplanıyor. Bunu biz bir şekilde bu videolarla anlatmazsak nasıl anlatacağız? Bir deneyin isterseniz. Açın bugün bir sürü ilan sayfası var. Kendi kendine sincap satmaya çalışan kişiler var ki bunların çoğu dolandırıcı. Gerçek olduğunu farz edin. Kendinizce ilgili kurumlar aramaya çalışın. Deyin ki şu ilan sayfasında sincap satılıyor. Bakın ne cevap verecekler size. Defalarca anlattım, kusura bakmayın. Yani tekrar anlatacağım şu durumu. Konunun aslında ne kadar basit olmasına rağmen ilgilenilmediğini.
Bu sincapların satışını yapan, götür getir yapan birkaç tane otobüs firması var. Gayet basit bir şekilde bu otobüs firmalarına ceza yazılsa bu iş bitecek. Yapılmıyor. Suç yani bu. Hani keyfi olarak gidin ceza yazın da demiyoruz. Sadece sincap değil. Hiçbir hayvanın o şekilde götürüp getirilmesi, on üç saat on beş saat bagajlarda, kutularda götürüp getirilmesi yasal bir şey değil. Ya bu tespit edilip ceza yazılsa olay çözülecek. Bu bile yapılmıyor. Kusura bakmasınlar vallahi şunu yapana kadar ben her türlü videoda saydırırım kendilerine. Arabasının bagajına doldurup şehir şehir satan namussuzlar var. Yakalatıyorsunuz gene satıyorlar. Çünkü bir yaptırım yok doğru düzgün. Adam boş gezenin boş kalfası zaten. Neyi var da para cezası yazıyorsun. Neyini alacaksın? Adamın umrunda mı para cezası? Adam zaten sattı sincaplardan onun kırk katını kazanıyor. Komedi. Eskiden hatırlar mısınız bilmiyorum. Adını hatırlayamayacağım şimdi. Bu batık bankalar zamanında adam götürmüş beş milyar dolar. E on milyon dolar kefaletle serbest bıraktık. Mantığa bak. Adam beş milyar dolar götürmüş, götürmüş. Sen on milyon dolar kefaletle serbest bırakıyorsun adama. Aklımızla alay ediyorlar. Sincapların konusu da aynı. Sat sat sat. Bir sürü para kazan. Sonra git üç kuruş şey, şey yaz, ceza yaz adamlara. Onunla tahsil edemiyorsun zaten. Her neyse arkadaşlar kusura bakmayın. Gerçekten sincaplar konusunda doluyum. Ee, Alice böyle devam edecek. Maceralarını paylaşmaya çalışacağım sizlerle. Ee, umarım ki ilerleyen günlerde böyle toprağa da indiğini, toprakla birlikte e, haşır neşir olduğunu, elinin yüzünün çamur olduğu günleri de umarım ki göreceğiz. Korktun mu kızım? O çirkef, o Arven. Bonibon'la Arven bakalım buluşacak mı orada? İki tane çirkef. <laughs> Ortalık karışacak. Neyse kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.